Evet sevgili Bir Yaşam'ın değerli takipçileri, yağmurlu bir Fevziye gününden hepinize günaydın. Dışarıya sel götürüyor. Motor ıslanıyor. Bizimkiler burada. Ne var lan? Ne hav? Bana mı hav? Bana mı hav? <laughs> Felaket bir yağmur var dostlar. Bugün Haziran'ın 1'i. Sokağa çıkma yasaklarının kalktığı ama virüsün bitmediği bir günden böyle rahmet yağıyor. Buraların yağmuru <laughs> Buraların yağmurunu da görmüş olun istedim. Böyle yağıyor işte yani klasik yağmur. Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun güzel kızım? Senin güzel gözlerini yerim. Ne oldu? Ne geçiyor? Tamam kızım. Tamam aşkım, bak bakayım. Bak aşkım. Tipini yerim. Bakışını yerim. Evet dostlar, bugün yapmam gereken birçok şey var aslında ama yağmur yağdığı için şu an yapamayacağım muhtemelen. Dinince tekrar görüşürüz artık. Umay'ın sabah çamur banyosu keyfi. Koş kızım. Evet. Günlük rutin eğitimimiz başladı. Gel kızım. Sabah sabah yine antrenman yapıyorlar. <laughs> Ne yapıyorsun Necati abi?
Ne yapalım?
Gidiyor mu? Geldi Gülseren teyze.
Bilmiyorum. Gelmedi herhalde.
Yok geldi, geçti şimdi.
Geçti mi?
He.
O zaman gel.
Atlayın bakayım, atlayın. Dur suya.
Ana kız oynuyorlar.
Abay gel. Gel.
Dur bak suya atayım onları. <laughs> Hadi. Bak. Gel kızım. Atla. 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 <laughs> Atla kız. Hop. <laughs>
Vallahi şimdi ben gidiyorum.
Çektim birkaç tane gönderirim. Ne oldu kız, çıkamıyor mu? Hadi çık bakalım oradan. Görüşürüz abi. Umay. Hadi kızım sen de gel. Gel atla. Atla. Hop atla. <laughs> Aha çıktı mı kız? Gel içeri hadi. İçeri. Hadi. Gel kızım. Gel. Aferin kızıma dur. Yalnız silkeleme burada. Gidin bakalım. <laughs> Oradan da çamura girdi. Git yine gir. Hadi geliyorum. Nasıl çamura yatıyor? Kızım oradan su içmeyeydin iyiydi ama neyse. Pasaklar sizi bak bak. <laughs> Umay yine koptu gidiyor. <laughs> Lan her tarafım çamur oldu benim daha. Oo kızım kendine serin yer buldun. Hı? Orada temiz su var, gidiyorsun çamurlu su için olsun. Vücuda mikrop da lazım. Abay. Ne yapıyorsun kız orada? Oh, çalıların arasında bak. Akşam seansımız da başladı dostlar.
Öğrenecek öğrenecek bizimki ama tam öğrenecek. Değil mi kızım? Ne diyorsun? Öğrenecek mi sence? Kapacak mı şeyler senden? Anca çamura atlamayı öğreniyorsun annenin arkasından. Dur kızım. Tut, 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 ısır onu. <laughs> Ay dostlar, bugün temizlik yaptık. Yoruldum acık. Bak. Önce hırpalıyor sonra temizliyor. Ana işte. O kızı benim. O güzel kız. <laughs> İyice ufaldı Umay, baksanıza. Tüyler dökünce kışlık tüyler. Yazlıklar iyice çıktı. Kısa tüyleri. Hala da şöyle dökülüyor ama taradım, deminden beri tarıyorum. İki öbek kıl çıkarttım. Güzel anlaşıyorlar da. Önce ısırıyorlar birbirlerini, sonra sarılıyorlar. Değil mi lan? Değil mi suratsız, değil mi? Islaksın, her tarafın ıslak. Yine çamura girmişsin. Bakalım yarın belki bir Bodrum'a gideceğim. Kısmet olursa. Şimdi ön hazırlıklarını yapıyorum. O arada Umay'ı da artık kısırlaştırmam lazım. Bir bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Hep birlikte göreceğiz. Dostlar, size yeni yaşamlar göstereyim mi? Şurada kırlangıç yavruları var. Dur bakalım şöyle gösterebileceğim mi? Dur anne. Şöyle bir sandalye çıkıp öyle göstereyim bir saniye. Evet. Şöyle bakalım görebileceğiz mi? Ne yapıyorsunuz lan? Yeni yaşamlar. Tiplere bak. <laughs> Çok iyi. Ne yapıyorsunuz? Annesi ağzıyla yemek getiriyor. Bunları besliyor. Ah, tiplere bak ya.
Bak geldi, bak geldi.
Geldi mi annesi? Nerede? He, geri gitti. Dur. Çok rahatsız etmeyeceğim, tamam. Aa. Neyse hadi annesi geliyor. Hadi şöyle son kez bir göstereyim. Sonra sizi rahat bırakacağım. Aha, ağza bak. <laughs>
Kaç tane? Üç tane değil mi?
Üç tane, üç tane. Kamerayı ısıracak herhalde. Yemek zannetti, bak bak. <laughs> Yok, dokunmam.
Dokunma ha. Dokundun mu atıyorum şeyleri yavruları.
Yok yok, dokunmam. Hadi gel, tamam. Yavrularını rahat bıraktım, gel. Annesi de burada.
Bak bir dur ya.
Hadi git besle. Git besle yavrularını. Heh, tamam gitti mama almaya. Birazdan getir ağzıyla besler. <laughs> Evet dostlar. Her gün bak geldi. Yeni yaşamlar ekleniyor aramıza. Çok güzel bir duygu. Verdi yine bir lokma ağızlarına yiyecek. Geri gitti yenisini almaya. <clears throat> Akşın de orada. Evet dostlar, uçan kanatlı yaşamlardan girmişken buradaki tüneyen tavuklarımıza da bakalım. Doğal tüneklerinde gayet mutlular. Ne yapıyorsunuz kuntüsler? He? Hemen ayaklandınız bakıyorum. Şurada da ufak cibi tünemeyi öğrenmiş. Annelerinin annesi artık hangisi annesiyse bilmiyorum.
Çil şey annesi.
Hangisi?
Çil.
Çilli mi?
Ha, sol tarafta.
He, Çilli sen misin? Evet, zaten benziyorlar birbirlerine. Hadi neyse, rahatsız olmayın. Hadi tamam gittim. Diğer cibiler burada. Onlar daha takılıyor. Lan ısırma elimi. Elimi ısırma. Tek elle zor oluyor zaten kızım bu işler. Kızım azıcık sakin durur musun lütfen? Her yerim çizdin gel. Baba hiç rahat veriyorum bak, ayak altında hep dolaşıyor böyle.
Vallahi herhalde. Bir de ısırıyor, dişi de şey yapıyor.
Üstüne bak. Dişi de keskin.
Acıtıyor. Hadi.
Heh. Umay 2 gün sonra kısmetse kısırlaştırılacak. Onu bugün muayeneye götürdüm. Artık Umay Ana doğmuş ya da doğacak olanları <laughs> koruyacak. Kendisi yeterince annelik duygusunu yaşadı. Öyle bir durumumuz var. He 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 kızım he. Amacın ne acaba şu an? Sen tam olarak ne yapmaya çalışıyorsun? Git Serhat abinin paçasını ısır.
Elleme gibi ona bak hele ya.
Kim elliyor anne?
Tavuk. Ay öldürecek.
Ha, attı aşağı cibi.
Biraz.
Öteki tavuk mu attı acaba? Annesi atmamıştır değil mi?
Annesi değil, öteki kara şey gidiyor.
He, kara tavuk kıskandı herhalde. Sen git dedi. Buraya tüneme dedi. <laughs> Gönderdi cibi aşağı. Git sen öteki dala tüne. Annenin yanına git. <laughs> Oo, gidiyor oradan yine. He, annesi o tarafa geçiyor şimdi.
Daha ne istiyorsun acaba ya?
Nereye tüneceksin? Oraya mı tüneceksin?
Aslında yanında dolan.
O zaman de finali prenses yapalım. Ne yapıyor prenses? Möyledi az önce ama.
Beni gördü, ne yapsın?
Ay kızım, oğlum.
Sana aşık ya. Seviyor seni.
Beni gördü.
Serhat abi.
Baksana oradan bakıp da şimdi iyi böğürecek hem de. Bak iki yüz ver benim nasıl var?
Bak. Bak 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 sesleniyor. <laughs> Kızım. Serhat abi mi çağırıyorsun? Ne? Mö. <laughs> Akşın sen nereye gidiyorsun? Kızım. Anne kızım. Anne güzel kızım gel. Gel. Ne? Oha. Oo boynuz he bana he. Ne oldu? Öküz öldü, ortaklık bitti mi kızım? Kafanı kaşıyayım. Şöyle kulaklarını kaşıyayım. Seversin. Bak bak bak. Hı, ucunu mu kaşıyayım? Kafanı kaşıyayım. Hı. Ama kızım boynuzu atma lütfen. Hı, üstümü koklayacak. Lan. Şşt, <laughs> sakin. Ne oldu, ne kokusu aldın? Umay'ın kokusu var üstünde. Oho, Akşın de atar yapıyor. Akşın. Bana boynuz atıyor kızım. <laughs> Kızım boynuzluyor beni. Ne yapacağız? Ne yapacağız? He? Ne yapalım kızım? <laughs> Bak bana boynuz atar gibi oldu. Havlıyor ona. Ürüyor mu kızım sen? He? Bu boyunla. Koca prensese. <laughs> Akşın vs prenses. Git bakalım bir git. Git yanında yürü. Git bakalım ne <laughs> cevap verecek. Şşt kız. Ne diyor kızım? He? Bak sana bakıyor. <laughs> Prenses kızım. Ne? Hı. Ey, her tarafımı salya sümük yaptın lan. Her tarafımı salya sümük yaptın. <laughs> Evet dostlar. Bugün de böyle geçti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.